Aleykümselam.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız efendim?
Selamünaleyküm.
Allah'ım İyiyim sağ olun efendim.
Sen nasılsın bakalım? He?
İyiyim sıkıntı yok. Şükür hamdolsun.
Yavru da yanındaymış.
Eyvallah sağ olun. Teşekkür ederim.
Ne tombikmiş bu ya?
Evet biraz öyle efendim.
He, babasına mı benziyor?
Yapılı olacak herhalde.
Maşallah. Kız mı?
Erkek.
Erkek?
Emir.
Adını ne koydun Servet?
Tamam Emir efendim.
Emir.
Evet efendim.
Bak bildi bak.
Doğru doğru efendim.
Nasıl ağrı falan var mı?
Yok şükür hamdolsun bir ağrımız yok efendim. İşte sadece buranın işte uzaktan öyle. Bir şeyim yok. Başka herhangi bir sıkıntı yok. Bugün oldu.
Şimdi biz tabii aslında Rize'ye gelecektik fakat buradaki yoğunluklar sebebiyle gelemedik.
Evet efendim.
Şimdi de gelir gelmez dedik bari hemen şey yapalım ziyaretini.
Doğrusu çok sağ olun efendim. Çok iyi yap. Çok iyi yaptınız.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Babam efendim.
Sana benziyor zaten.
Doğru efendim.
Şimdi çıkartayım biraz. Sırmak
Gel bakayım gel gel. Of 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 of. Heh. Gel şöyle. Heh.
Tamam oğlum bir şey yok artık. Tamam. Tamam. Tamam.
Yerine şey.
İnşallah.
Allah bağışlasın.
Amin. Cümlemiz
Allah acıları göstermesin inşallah.
Amin. Cümlemiz Çok sağ olun.
Sen Sakarya'da gördük sizi gideri gene.
Geldiler.
Ha.
Kardeşim evet, duacıyız size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. İşte o gün böyle bir maalesef sıkıntıyı yaşadık. Üzüldük Rabbim inşallah bize bağışlar.
Faik Bey takip eden hocası Rize'ye de gidip gelmişti oradan beraber çalışıyorlar.
Öyle mi?
Evet tamam.
Evet efendim.
Evet Faik Hoca.
Ee, başlangıcından beri orada e, gayet başarılı bir ameliyat yapmışlar arkadaşlar. E, bir hafta sonra tekrar e, gidip baktığımda e, daha iyi durumdaydı. Hızla toparladı, düzeldi. E, çok hızlı anında müdahale etmişler oradaki arkadaşlar. Ellerine sağlık.
E,
Ben zaten Arif Hoca ile hemen anında görüştük.
evet efendim.
O şeyden Trabzon'a geçerken evet.
Helikopter bir taraftan kalkarken.
Bunları hep konuştuk. Onlar sağ olsun. Evet biz artık size bırakıyoruz. Yani artık gereği neyse.
Tabii ki Sayın Başkanım. Biz inşallah e, en iyi şekilde rehabilitasyona hazırlar.
Hı.
Rehabilitasyonu tamamladıktan sonra bizim açımızdan da şu an destekli yürüyebiliyor ama biz e, normal yürüyerek göndeririz inşallah.
İnşallah. Şey, rehabilitasyon.
Rehabilitasyon. Tabii burada e, biz yine yürütmeye devam ediyoruz. Arada yarın belli aralıklarla yürüteceğiz.
Hı.
Ama kontrollü çünkü o trombüsün olması bizi birazcık tedirgin etti.
Tabii.
Ona tedavisini yapıp kan sulandırıcı ile şeyler, iğnelerle.
Hı. İnşallah. Takipteyiz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Tamam. İstirahat etmende fayda var.
Tamam.
Hiç yorulma.
Tamam.
Rabbim şifalar versin inşallah.
Amin cemi cümlemize. Çok sağ olun.
Dua ediyoruz.
Amin.
Doktor arkadaşlarımız da gereğini yapıyorlar, yapacaklar inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Oldu çok teşekkür ederim efendim.
Elhamdülillah. Peki.
Çok sağ olun.
İnşallah. Hadi Emir. Hadi Servet yat, yat. Hiç kalkma.
Tamam oldu.
Zorlama kendini, zorlama kendini. Yat şöyle bir rahat, uzan.
Tamam oldu efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Peki, Allah'a ısmarladık. Hadi Hayırlı geceler. Hayırlı geceler.